Değerli öğrenciler, ben Mahmut Düzgün, muhasebe derslerimizin ikincisine başlıyoruz. Bir önceki derste muhasebe bilgi akışının mali işlemlerle başlayıp girdiyle devam ettiğini, sonra süreç aşamasında kaydetme, sınıflandırma, özetleme ile işlemlerin kayıt altına alındığını, sonra da analiz ve yorumla bilgilerin ne anlama geldiğinin araştırıldığını anlatmıştık. Bu aşamalar içerisinde en önemlisi çıktı aşamasıdır. Yani mali tabloların oluşturulduğu özetleme aşamasıdır. İşletmeler kayıt yaparken muhasebe sistemine kayıtlar girildiğinde bu kayıtların temel amacı işletme bilgileriyle ilgilenenler açısından bu bilgilerin kullanılır hale getirilmesidir. Yani kısaltılmasıdır. Dolayısıyla mali tabloların oluşturulması kayıtlardaki en önemli amaç, yani temel amaçtır. Mali tablo nedir? Mali tablo işletmelerde yapılan kayıtların kısaltılmış olarak yer aldığı özet formlardır. Mali tablolar, temel mali tablolar, tam set mali tablo ya da liste halinde mali tablo olarak 3 bölüme ayrılır. Temel mali tablolar bilanço ve gelir tablosudur. Tam set mali tablo 5 tane mali tablodan oluşur. Bilanço, gelir tablosu, nakit akış tablosu, öz kaynak değişim tablosu ve dipnotlardan oluşur. Mali tablo listesi ise bilanço, gelir tablosu, nakit akış tablosu, öz kaynak değişim tablosu, dipnotlara artı olarak fon akım tablosu, kar dağıtım tablosu ve satışların maliyeti tablosunun oluşturulduğu listedir. Muhasebede temel iki tane mali tablo vardır. Bunlardan birincisi bilanço, ikincisi de gelir tablosudur. Böyle kısaca tek tek mali tabloları soru şeklinde tanımlayalım. Bilanço nedir? Bilanço bir işletmenin varlıklarının, sermayesinin ve borçlarının dağılımını gösteren mali tablodur. Başka bir tanımla bir işletmenin belirli bir tarihteki finansal durumunu gösteren mali tablodur. Peki gelir tablosu nedir? Gelir tablosu basit bir şekilde bir işletmenin faaliyet sonuçlarını gösteren mali tablodur. Geniş anlamda bir işletmenin belirli bir tarihteki tüm gelirlerini, aynı dönemde katlandığı tüm giderleri brüt satışlardan başlayarak net kâra ve zarara kadar gösteren finansal tablodur.
Nakit akış tablosu bir işletmedeki nakit girişlerini, nakit çıkışlarını, nakit açığını ve nakit fazlasını ayrıntılı bir şekilde gösteren mali tablodur. Öz kaynak değişim tablosu bir işletmedeki öz kaynakları oluşturan, yani işletme sahiplerinin işletme içerisindeki öz varlığını oluşturan tüm bileşenlerin yer aldığı mali tablodur. Dipnotlar ise bilançoda ve gelir tablosunda ayrıntıyı göstermek için kullanılan notlardır ve bu beşi tam set mali tablo grubunu oluşturur. Fon akım tablosu, kar dağıtım tablosu ve satışların maliyeti tablosunu da daha sonra mali analiz dersinde ayrıntılı olarak göreceğiz. Biz bilançoyla başlayalım. Ne dedik bilanço için? Bir işletmenin belirli bir tarihteki mali durumunu, yani varlıklarının ve kaynaklarının dağılımını gösteren mali tablodur demiştik. Bilançonun sol tarafında aktifler, yani varlıklar yer alır. Sağ tarafında da pasifler, yani kaynaklar yer alır. Bir bilanço mutlaka bir tarih taşır ve mutlaka bir işletme ismi taşır. Bilançolar genelde istisnai durumlar hariç bir hesap dönemi için, bir yıl için yapılır. Yani 1 Ocak'la 31 Aralık arasında yapılır. Dolayısıyla bu tarih genelde 31 Aralık olarak ifade edilir. Bilançonun aktif tarafını varlıklar oluşturur. Varlıklar dönen varlıklar ve duran varlıklar olarak ikiye ayrılır. Dönen varlık nedir? Dönen varlık bir yıl içerisinde paraya dönüştürülmesi düşünülen, faydası bir yılın sonunda tükendiği varsayılan varlıklardır. Duran varlık nedir? Duran varlık bir işletmede faydası bir yıl içerisinde tükenmeyen, bir yıldan uzun sürede paraya dönüştürülmesi düşünülen varlıklardır. İşletmede pasif tarafı kaynaklar oluşturur. Kaynaklar yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar, yani borçlar ve öz varlıklar, öz sermaye olarak ikiye ayrılır. Yabancı kaynaklar kendi içinde kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak olarak ikiye ayrılır. Kısa vadeli yabancı kaynaklar bir yıl içerisinde ödenmesi gereken borçlar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ise bir yıldan uzun sürede ödenmesi gereken borçlardır. Öz kaynak nedir? Öz kaynak işletmede sermaye hareketleri dolayısıyla ortaya çıkan kar, değer artışları ve yedeklerin oluşturduğu bölümdür. Yani işletme sahiplerinin işletmedeki öz varlıklarıdır.
Bir işletmede muhasebenin temel eşitliğini hatırlarsınız. Muhasebenin temel eşitliği varlıklar eşittir sermaye artı borçlardır. Bu denklemi düzenlediğimizde öz kaynaklar varlıklarla borçlar arasındaki farktan bulunur. Bu yıllık öz kaynak karşılaştırılmasıyla kar ya da zarar tespiti yapabilirsiniz. Yani kar zarar tespiti yaparken bir yıl öncesindeki öz kaynak bir yıl sonrasındaki öz kaynak karşılaştırılır. Eğer bir yılın sonundaki öz kaynak artmışsa kar olarak kabul edilir, azalmışsa zarar olarak kabul edilir. Yıl içerisinde ortakların işletme varlıklarından çekip kullandıkları değerler işletmenin karına eklenir. Ortakların kendi ceplerinden işletme varlıklarına ekledikleri değerler ise ortaklara ait olduğu için işletmenin karından düşülür ve buna bağlı olarak işletmenin yıl sonundaki faaliyet sonucu tespit edilmiş olur. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.